Samsun'da gençlerin karıştığı kavgada üç kişi bıçakla yaralandı. Karnından bıçaklanan bir genç, sedyede ilk müdahalesinin ardından şarkı söylemesi dikkat çekti. Yaralı genç ile birlikte hastaneye gelen arkadaşı ise olayı, “Biz araya kaynadık. Arkadaşım öndeydi. Onu bıçakladılar. Sanırım başkasına vuracaktı, arkadaşıma vurdu. Hayat sinemamızı ağlattılar” sözleriyle anlattı.
Benim sevdam deli.
Denkleşeceğiz, denkleşeceğiz.
Başkası, başkasına yer yok.
Abi beni çektim bunlar.
İlle de seni.
Abi bizi araya vurdular ya.
Araya kaynayanlar.
Az daha biz de gidiyorduk da. Bu öndeydi, buna geçelim. Arkasını döndüğü gibi başkasını vuracak herhalde. Buna sapladı, yanlışlıkla buna geldi.
Hayat sinemamızı
Hayat sinemamızı ağlattılar.
abla.
Düşeceğiz abi, sen çek. Yarayı da çek abi. İki üstünü açacağım bunu.
Kaç kişilerdi onlar?
Abi onlar iki kişilerdi, yukarıda kavga ettiler. İki kişi bıçakla kaçarken arkasını döndü.
Şaka yapıyorum.
Arkadaşıma geldi. Öyle. Ama denk düşeceğiz. Bekliyoruz onları.
Abi kavgayı ayırırken oldu.
Hı hı. Tanıyor muydunuz sizi bıçaklayan?
Kavgayı tanımıyorduk da insanlık namına ayırırken bıçağı vurdular birbirine.
Hı hı. Tek siz mi yaralandınız?
Bir, bir de arkadaşım vardı. Arkadaşım da yaralı.
O neresinden yaralandı?
Karnından.
Onun durumu nasıl peki? Gördün mü?
Onun durumu şu anlık iyi.
Tamam. Tanıyor muydunuz sizi vuranları? Tanıyor muydunuz?
Ha?
Tanıyor muydunuz sizi bıçaklayanları?
Yo.
Oğlum sen bunun kafasına falan mı vurdun?
Tanışacağız da abi.
Abi sen niye onu çekiyorsun? Tanışırız illa.
Ya siz hani tanımadığınız birini mi ayırmaya gittiniz? Nasıl oldu?
Ee.
Yo. Kavga oluyordu, biz araya geldik.
Araya kaynadı. Abi onlar araya kaynadı araya.
Abi ben anlatayım sana. Anlatayım.
An Hı hı.
Kavga vardı normal. Bir kavga. Arkadaşım da oraya giderken arada yanlışlıkla araya kaynadı. Yani tanımıyoruz.
Hulusi geç.
Ama tanışacağız illa.
Geç ya, ben ne diyeceğini biliyorum.
İlla ki tanışacağız. Değil mi? Eyvah. <laughs>
Geç.
Kayıtlarda bir şey var mı? Salak lan bu.
Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.